Ona çak. Amına
Siz de arkaya hadi.
Yavaş vur ama ha. Vallahi yavaş vur.
Tamam arkaya yanaşın birbirine.
Nereye vuracaklar?
Ya, ya ele vuracak.
Osman ver ben çekeyim de sen de geç vur.
En böyle tut da elin koltuğun altına.
Ver ben çekeyim sen geç vur. Ben yoruldum.
Tutsana ha.
Elime vuracağız size.
Ha
Geç vur.
Buna ne yapacaklar bize?
koltuğun altına tut. Ha, bilecekler kim vurdu diyeceksin.
La yüzümüze vurmayın, elimize vurun ha.
Tamam bilirim.
Geç Şenol'a vur amına koyayım.
Tamam kim vurdu diyeceksin. Yanaş. Tamam hadi.
Kim vurdu?
Timur vurdu.
Yok.
Hadi yanaşın şimdi hepiniz de yanaşın. Sen de geç.
Kim vurdu?
Benim vurdu.
Tamam.
Timur vurdu. Geç buraya.
Gel.
Ha.
Gel. Gel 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 gel. Gel. Tut hemen ha.
Ben Ercan sen mi vurdun lan?
Yüzünü oraya tut. Allah ha.
Sen vurdu ya. Vallahi sen.
Yo.
Vallahi sen verdin.
İki kişi birden vurma.
Vallahi kim vurdu? Ceyhun vurdu. Sen ne kardeşim?
Ali siz de geçin vurun.
İki kişi birden vurma. İki kişi birden vurmayın. Hadi hemen düz dedim vurun. Daha öyle karışık.
Uy bok yiyen Ceyhun.
Ha.
Kim vurdu bana?
Kim vurdu?
Bana kim vurdu Ali abi? Ceyhun vurdu dedim.
Ben, ben.
Ben vurmadım.
Tamam Ceyhun vurdu.
Vallahi Ceyhun vurdu.
Ben vurdum.
Sen vur.
Bok yiyen onun eli o kadar ağır olamaz ya.
Yo arkada bir kişi daha var.
Tamam geç şimdi.
Sen geç buraya vur.
Oğlum çabuk çabuk böyle olmaz ya. Vuracaksan kim vurdu tamam. Kim vurdu?
Evet can.
Hayır. Vur.
Eline vur eline.
Tamam vur.
Amına koyayım buna ne vurdu?
Tamam. Devam et. Hadi.
Ben vursam devrilir.
Bir vur. Hayır.
Gibi devriyor. Sen o kadar.
Kim vurdu? Kim vurdu?
Uy bok yiyen bu bizim.
Kim vurdu? Geç geç.
Şenol vurdu.
Hayır geç geç geç.
Yalanca koyayım mı?
Vallahi.
Kameradan sonradan izlersen Ugur.
Sen ne geldin lan
Tamam.
Hayır.
bu tarafa?
Uşaklar demeyeceksiniz.
Bok
O bak yanaşır orada.
Devam siz ya.
Ya ne bakıyorsun ya?
Lan salak boşluğuma vurdu.
Geç. Geç yine ya.
Ya.
Ben vurmadım ki.
Kardeşim.
Nasıl sen vurmadın onu?
Uğur dönme yok.
Ali abi ama boşluğuma vurdu ya.
Bak ben
Korkma yok, eline vuracaksın.
Aa ne amına koyayım.
ben kendim diyorum sen kendin dayak.
Kim vurdu? Vurun hadi, hadi geçin arkaya da. Hadi.
Şenol. İki kişi vurdu amına koyayım. Bir Şenol vurdu, bir Ceyhun vurdu.
Hayır, Ceyhun vurdu.
Bir Ceyhun vurdu, bir
Neyse.
Tamam.
Ceyhun vurdu.
Ceyhun vurdu ama.
Vallahi iki kişi vurdu
Şenol vurdu ya.
Yo Şenol abi
ya.
İlk önce Şenol dedi.
söylediyse Şenol abi gelsin.
Gel gel.
Oo şişi vurdu mu siz?
Ya konuşma ya, oyunu
Geç o zaman.
Gel.
bilmiyorsun. Geç.
Geç aman koyayım geç.
Geç.
Geç sikerim.
Ceyhun vurdu.
Yo yo şişi vurdu Şenol
Ceyhun
Tamam.
abi.
Ceyhun da vurdu.
Ya şişi vuramaz.
Ben vurdum. Sikimden aşağı ikiz niye vurursunuz? Geçiniz siz o
Ceyhun vurdu.
Ha
zaman.
Tamam oyun bitti, oyun bitti.
ama şişi vur.
Oğlan.
Geç ikiz oğlum geç.
Oğlum şişi vurdu. Oynamayı bilmirler ki.
Tamam ben vurdum. Ya bu oyun yine iyi değil.
Şenol dedi. Ya böyle çabuk çabuk edeceksin.
Çabuk çabuk da arkada adam olacak, gelecek hepsi birden yanaşacak ki
Amına koyayım benden nasıl oynuyorsun? Bir tane
He.
bilemez.
vuracağız, ikisi birden vurun bunları.
Benim vurduğum adamlar hemen anlıyor.
Öküz gibi vurma.
Herhalde.
Ayı gibi vurma. <laughs>
Anlaşan yedi ya.
Yok üç kişi olacak. Gel düz oynuyoruz kadar.
Ha tamam öyle olsun.
Şapka ver.
Ben oynamıyorum bu zamana koyayım.
Ben oynuyorum diyor. Bu amına koydum ya ayağım düşüyor.
Gel.
Böyle hafiften oturtuyoruz ha. Bu yani bu tarafa geç ayağım düşer.
Şapkayı düzle.
Bu tarafa geç ayağım düşer. Bak yine uçacak.
Ha. Güzel güzel.
Sen Nurullah.
Güzel tutalım.
Amına bak.
Anda.
Surattan tutacağım.
Surattan tutacağım.
Elim bir al hele. Elim bir al ya.
Ha?
Elin al yani.
Uşaklar öyle değil o ya. Bu surattan tutuyorsun birini, biri
Nasıl olur? Ya bir eli
He.
arkada duruyor.
Ya
suratında duruyor.
Ha, böyle
surat olur mu?
Bir eli,
tabii.
Surata tut surata.
Korkma, sizi vurma.
Surata vurmaz ama.
bir eli suratta
Vurma tamam.
Vursan vur.
duracak, biri şeyin adamın arkasında duracak.
Vurma korkma sen. Elin, elin düz tut ama.
Hadi.
Hadi bak.
Oğlum.
Bir başlayacağım bak ha.
Öyle değil, adam vurmadan vuramayacağız.
Vuranmaz, vurmadan
Oğlum oyuna oyuna başlamadan kafama vuruyorlar ya.
Oğlum çabuk çabuk diz yetmiyorsun.
Getir ayağını.
Timur'un eli şapkanın üstünde.
Tamam.
Dur lan. Ben ayağın üstüne basacağım.
Tamam ulan sizi bas ha. Çok asılma. Ha. Dönerek bakarak. Ha. Ha. Ha dön. Ha. Ha vur çabuk çabuk.
Amına koydum, boynuma ne vurdun?
senol, senol geç bir tarafa.
Göster boynuma ne vurdun abi?
Oğlum ben elimi uzatmadan vurma yok.
Elin arkada olsun.
Ha vurmadı.
Elin arkada olsun elin. Elin arkada arkada.
Adam vuracak, seni şapkayı indirecek.
Ha o elin ha o elin.
Gel.
Ha o elin orada olsun da.
Ya oğlum ayağım acır ayağım ya.
Elin arkada olsun. Ha. Ha. Bakarak vur. Ha. Çabuk. Çabuk çabuk. Elini geri çek.
Tamam ya adam.
Devam et. Yok olmaz. Durmadan olmaz.
Aldı şapkayı.
Tam vururken. Ola elini geri doğru çek.
Oğlum ellerinizi bir çekin ya.
Elini geri doğru çek batsın. Ha. Haydi.
Tamam.
Ulan.
Bak yok hayır kalk da ellerine bak ha. Ellerine bak. Dön Timur'a dön Timur'a. Timur'a dön dön.
Nurullah nereye çekiyorsun?
Pardon.
Dur oğlum önce bak bak nereye vuruyorsun ya.
Vuracağım da elinden açılamıyorum ki.
Bir şey olmuyor.
Canım ne eli bu cebine ne bu bu dayak yer.
Yani. Ha tamam düz. Ha tamam al.
Geç orta geç lan.
Oyun bitti.
Yok. Evet.
Ya
Ya
Oğlum az
bir de bir.
bunda hareketli olacaksın anladın mı?
sıkıyorsun lan, bol bırakmayın ya.
Eğilip eğilip döneceksin vuracaksın. Döneceksin vuracaksın.
Hadi.
Öyle bırakma, düğün hemen düze.
Kaldı kafan ha.
Düğünden hemen düze.
Amına koyayım az açılın oynamıyor.
Tamam tamam çok açılma ha.
Az biraz da.
Ha.
Ya abi dizi çıkarttı.
Şenol, Şenol öyle açıldı ki.
Tamam değil sen bir şey diyorsan ne diyorsan de hızlı.
Yıkça atla dinlersin.
Ha ha çabuk.
Bir vursan Necmettin daha gideceğiz şeye, çaya.
Ha vur vur.
Ne vuracaksın lan onu?
Kulağına vurmadım.
Ha. Yanaş Şenol'a yanaş yanaş kafandan yanaş. Yanaş vuracağıymış gibi ha.
Arı düşecek, kanatları kırıldı.
Ha. Bak Şenol'a yanaş kafandan yanaş korkma.
Timur abi
Timur hiç bakmıyor ki adama. <laughs>
Yanaş.
O yanaş yanaş.
Şenol kaçma tutarım bunu ya. Şenol nereye? Oo.
Omuz verdim muz.
Nereye gidiyorsun?
Ben amına koydum.
Şenol kaçma öyle olur mu ya?
Adamdan kaçırıp bırakır da yüz, yüzümüze mi vursun Allah?
Öyle o kadar kaçma olur mu? Devam et devam et.
Devam et, iyi oyuncu.
Lan ne sürttün telefonu? Omuz veririm oyna.
Fazla sallama. Ha öyle dur.
Dur hadi dur ya.
Çok geri kaçma.
Kaçırsan oğlum.
Oyna devam et.
Haydi.
Gel.
Aa şapkayı zaten inceden düşerdi ben
Gel.
Ya konuşma.
sana.
Buna oğlum.
Oğlum bu sol elime geldi. Bunu vuralım.
Biz de biz, biz de mi sefer oynadı bunu? Vallahi. Ola. Ola bu elinden şey, o golü var ya arkadaki kolunu geri doğru itele vur. O geri doğru itele.
Nasıl yok?
Lan geri doğru itele. Yanaşacaksın adama doğru ya. Ha. Korkma. Bir şey becerebilecek şerefsiz ya.
Ondan değil bundan vur.
Hey, uba vuracağın zaman az eğil vur.
Oğlum ben değilim.
Ha. Ha, dön çabuk. Ha, ha, bu tamam ha. Kalk yukarı, kalk yukarı. Kalk yukarı ha.
Ağzına sıçarım böyle oğlum.
Bu oynanmıyor ki ya.
Gel.
Getir.
Asas iyi oyun bak. Ha.
Ağzına sıçacağım düz. Bunu.
Ha, vur ulan sen vur.
Bu ele gelmiş.
Asıl.
Aha şimdi bak.
Vallahi ben oynuyorum.
Şimdi bana söylüyor.
Ha.
Şimdi bak.
Vay! Bak yine ayağına basma ya.
Adamın ayağına basma lan.
Ha.
Amına koyayım. İlahi ama amına koyayım bu ne ya?
Hepsi kaçmış.
Amına koyayım. Ya.
Hani iyi oynuyordu bu mu iyi oynuyor?